Merhabalar.
Merhaba.
Büşra, Büşra Men kimdir? Öncelikle sizi bir tanıyalım.
Teşekkürler. Öncelikle hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Ee, Büşra Men, yirmi sekiz yaşında, Şanlıurfalı. Ee, İstanbul Üniversitesi Tarih Bölümü mezunuyum. Ee, kendim bildim bileli öyle söyleyelim. Siyasetin içindeyim. Çocukluğumdan beri işte annemin, e, elimden tutup toplantılara götürmesiyle siyasete girdim. Ee, ortaokul ve lise döneminde de gençlik kollarında görevler aldım. Ee, Anadolu Gençlik Derneği'nde görevler aldım. Ee, İstanbul'da partimizin bazı kademelerinde görevler aldım. Ve son, e, üç yıldır da, dört yıla yakındır Şanlıurfa'da il başkanlığı görevini yürütmekteyim.
Siyaset çok yorucu bir şey. Ee, kadın olarak e, ne yap, yorumluyorsunuz? Nasıl yorumluyorsunuz?
Ee, evet, aslında yaşamak biraz problemli ve yorucu bir, e, ülkedeyiz biz. Yani Türkiye deyince yorulmadan olmuyor. Tabii her anlamda, e, yoruluyoruz. Yani siyaset de o şekilde yorucu. E, siyasetin yorucu olması sebeplerinden birisi de biliyorsunuz ki, e, ülkemizde yapılan siyasetin tamamen siyaset dışı yapılmasıdır. Yani bizi yoran aslında budur. Kutuplaştırmadır, ötekileştirmedir. Siyasetin amacından tamamen çıkmış bir ülkede bir siyaset yapmaya çalışıyoruz.
Evet.
O yüzden, e, kadınlar olarak da biz bu problemleri yaşıyoruz. Evet, yorucu ama bir ideal üzerine devam ettiğimiz için, e, bu bizim biraz daha kolaylaştırıyor.
İl Kadın Kolları Başkanı olarak ne gibi projeler yürü- yapıyorsunuz, yürütüyorsunuz?
Ee, biz kadın kolları olarak öncelikle siyaset neden yaptığımız konusunda biraz açıklama yapayım ben size.
Evet.
Biz siyaseti cihat olarak görüyoruz. Yani, e, tabiri caizse hani cihat deyince bazı yanlış anlaşılmalar oluyor ama İslam'da, hani İslam düsturunda, e, cihat kadın ve erkeğe farzdır.
Evet.
Yani siyasetin mücadele edilmesi anlamındadır. Çünkü adil bir dünya kurmayı hedefliyoruz biz. Dünyada ve ülkemizde, e, daha müreffeh bir hayat yaşanabilmesi için mücadele veriyoruz. Biz o yüzden buna cihat diyoruz. Çünkü mücadele etmek bizim en asli görevlerimizden birisidir. Biz, biz o yüzden kadın kolları olarak, e, ülkemizde, şehrimizde, mahallemizde, gerekirse evimizde, her alanımızda mücadele içerisindeyiz. Tabii kadın kolları olarak, e, İslami şuurlandırma, e, çalışmaları yapıyoruz. Kadınlara yönelik, e, annelere yönelik, genç kadınlara yönelik çalışmalarımız mevcut ve onlarla görüşüp, dertlerini dinleyip bir şekilde onların problemlerini çözmeyi hedefliyoruz biz kadın kolları olarak.
Evet.
olarak.
Şanlıurfa'da kadınlar için çalışma yapmanın kolay ve zor tarafları nelerdir? Söyleyebilir misiniz?
Ee, şöyle söyleyeyim, yani aslında zor değil. Çok fazla karamsar olmak istemiyorum. Ee, insan istediği zaman her şeyi yapabilir. Özellikle kadınlar, e, erkeklere nazaran biraz daha mücadeleci bir ruha sahiptir. E, o yüzden, e, zorlukları var ama, e, biz kadın olarak, yani kadın kolları olarak, bir birey olarak, e, bazı zorluklar yaşadığımız halde Eee, dediğim gibi az önce de o emellerde, o ideolojilerde, eee, o hedeflerde ilerlediğimiz için, eee, o problemleri biraz es geçiyoruz yani.
Evet.
Çünkü biz halkımız için varız, vatandaşımız için varız. Çünkü biz siyasetin idrakindeyiz. O yüzden tabii zorluklar yaşayacağız. Eee, onları atlatabilmeyi biz kendimize hani dert edinmiyoruz açıkçası.
Bu zorlukları aşmada kadınlardan yardım, destekçiniz var mı? Yardım alıyor musunuz?
Tabii, tabii. Yani kadınlar her zaman birbirine destek olurlar. Benim, eee, en büyük destekçim annemdir. Eee, ona da çok teşekkür ediyorum. Eee, yani biz sadece işte siyaset yapalım, eee, bazı şeyleri düzeltelim, problemleri çözelim konusunda tabii hassas noktalarımız var ama kadınlar biraz daha duygusal biliyorsunuz. Siyasette duygusallık pek, eee, makul değildir. Dikkat etmek gerekiyor bazı konulara. Dediğim gibi biz, eee, bütün problemlerimizi, ülkemizin problemlerini, eee, şehrimizin, mahallemizin, yani biz Urfa'da yaşıyoruz. Urfa'nın bütün problemlerini şu an oturup çözebilmeyi ve onları müşah-, müşahede edebilmeyi, müzakere edebilmeyi hedefliyoruz.
Türkiye ekonomik zor bir durumdan geçiyor. Bu en çok e, etkilenen mutfaktaki kadınlar.
Maalesef, maalesef.
Ev ziyaretleri yaptığınız zaman Şanlıurfalı kadınlar ne gibi e, tepkiler alıyorsunuz? Ziyarette bulunduğunuz evlerde e, Şanlıurfalı kadınların Saadet Partisi gibi bir teveccühü olduğunu görüyor musunuz?
Evet. Eee, bu geçim derdi sıkıntısına ben hani siyasi parti kimliğini bazen es geçebiliyorum yani. Ben yaptığım ziyaretlerde, e, o kadar çok, e, üzücü durumlarla karşılaşıyorum ki biz artık siyaseti bir kenara bırakıyoruz. Ben şu örneği her yerde veriyorum. Ben altı ay önce, bir ay, bir yıl önce bir ev ziyareti yaptığım zaman bir anne bana ben işte iş arıyorum, geçinemiyorum diyordu. Ve şu an ben bir ziyaret yaptığım zaman ben evladıma süt alamıyorum, ben mama alamıyorum. Yani insanlar o kadar çok zor duruma düştü ki biz ülkemizin yani ekonomik problemi bu kadar derinleşmesini kesinlikle beklemiyorduk. Üretim yok, tüketim yok. Yani, e, o kadar çok çetrefilli bir girift, e, oldu ki siyaset. İktidar gerçekten bu problemi artık çözememez duruma geldi. Şanlıurfa biliyorsunuz tarım ambarıdır yani. E, o kadar, o kadar çok verimli topraklara sahip ki biz Kanada'dan mercimek alıyoruz, fasulye alıyoruz, saman ithal ediyoruz biz. Yani ülkenin problemleri zaten almış başını gitmiş ama biz ekonomik olarak, e, neden bu durumdayız? Bunu oturup düşünmemiz gerekiyor. Ben gerçekten bu konuda iktidardaki, e, kardeşlerime de hani kadın kolları olarak diğerlerine hani pek bir ifade edemem ama hani biz kadınlar birbirimizi anlarız. Ziyaretlerde görürüz. Hani biraz vicdan sahibi isek, e, bu problemleri çözeriz. Çünkü ek-, Türkiye olarak ekonomik olarak o kadar çok çöküş noktasına geldi ki bu gerçekten çok üzücü.
Evet.
O yüzden bu bizim kanayan yaralarımızdan birisi. Üretim olmadan problemleri çözemezsiniz. Önce teşhisi koymanız gerekiyor. Teşhisi koyamazsanız tedavi de yapamazsınız. O yüzden ekonomi konusu apayrı bir konu. Ee, bizi üzen de bir konu. Çünkü insanların derdine derman olamıyorsunuz. Bir saatten sonra onları dinliyorsunuz ama bir anne sizin karşınızda ağladığı zaman o zaman siz siyaseti bir kenara bırakıyorsunuz ve o kadının, e, o annenin derdiyle dertleniyorsunuz. Bu da bizim aslında insani bir vazifemiz yani. Bunu yapmak zorundayız. Komşusu açken tok yatan değil, bizden değildir. E, hadis-i şerifinde biz bunu e, gerçekten toplum olarak idrak etmeliyiz yani. Komşusu açken tok değildir. Yani ben siyasetin için yapıyorum ki, siyaseti sadece siyaset yapmak için yapıyorsak eğer, ben kadınlara da buradan sesleniyorum. Eğer bunun için yapıyorsak biz bir yol varamayız yani. Problemlerimizi çözemeyiz.
Şanlıurfa'da Z kuşağından e, destek görüyor musunuz?
Ee, Şanlıurfa'daki Z kuşağından şöyle genel olarak söyleyeyim. Ee, bir boşluk içerisindeler. Çünkü e, eski kuşakla yeni kuşak arasındaki fark e, tamamen açılmış durumda. Ben gençlerle görüştüğüm zaman şöyle diyorlar: beni annem anlamadı, babam anlamadı. Çünkü sosyal medyayla çok fazla haşır neşir olan bir e, genç nesilimiz var. Biz Saadet Partisi olarak gençlere çok ehemmiyet veriyoruz. Çünkü onlar bizim gelecekteki nesillerimiz olacaklar, anne babalarımız olacaklar. Çünkü bizim için çok önemli bu konuda. Tabii Saadet Partisi e, yapmış olduğu sosyal medya çalışmalarıyla, e, kadınlara yönelik kamplarıyla, kadın gençlik kamplarıyla bu teveccühü almaya çalışıyor. Ama şimdi bizim hani e, şöyle söyleyeyim, Şanlıurfa'daki teveccüh konusunda geçim derdimiz, hani ekonomik sıkıntılardan bahsettik ya, gençlerimiz e, bu ekonomik sıkıntılardan dolayı işsiz kalıyorlar ve işsiz kaldığı için de farklı yönlere evrim oluyorlar yani. Mesela örnek vereyim, uyuşturucuya düşebiliyor. Farklı yollara, yani kendine geçim derdi içerisinde e, bir bocalama yaşayabiliyor. Mezun olanlar işlerini bulamıyorlar. Ben e, şöyle bir örnek vereyim size. E, geçenlerde bir telefon aldım. Ee, arkadaşımız mühendis olmuş, makine mühendisi. Biliyorsunuz ki makine mühendisi Türkiye'de çok önemli bir konumda olması gereken bir şey. Çünkü üretim konusunda hani e, bunun es geçilmemesi gerekiyor. Arkadaşımız makine mühendisi olmuş, e, bunun üzerine yüksek lisans yapmış e, ve ben iş bulamıyorum diye e, dert yandı. Genç bir kardeşimiz.
Evet.
E, ve ben yurt dışına çıkmak istiyorum dedi. Biz bu gençlerimizi kaybetmeyi istemiyoruz açıkçası Saadet Partisi olarak. Çünkü biz e, okuttuğumuz öğrencileri, eğittiğimiz öğrencileri, kendi insanımızı, kendi gencimizi yetiştiremezsek, istihdam edemezsek e, büyük problemler yaşarız. Yani ben bu hani ufak bir örnek veriyorum. Bu çok fazla örneklendirilebilir bir konu. Ama biz Z kuşağından e, inşallah e, destek almayı ümit ediyoruz.
Şanlıurfa'da kadının siyasete katılımı çok düşük.
Maalesef az, evet.
Evet. Kadınların siyasete daha aktif rol oynaması için çalışmalarınız olacak mı? Kadının siyasetteki rolünün ilişkisi nasıl bir politika izliyor?
Evet, eee, Şanlıurfa biliyorsunuz, eee, ataerkil bir toplumda. Yani siyasete biraz uzak. Son zamanlarda biraz hani, eee, kendini sivriltmiş bayan kadınlarımız var ama, eee, toplum yapısı olarak, eee, bayanlarımız kendilerini siyasete adapte edemiyorlar. Çünkü hani aileden gelen bir durum olmadığı zaman, eee, bazı seviyelere ulaşmadığınız, eee, zaman siyaset yapmak sizin için zorlaşabilir.
Evet.
Eee, o yüzden Şanlıurfa'daki siyaset olgusuna, eee, kimsenin kalbini kırmak istemiyorum ben. Eee, problemli, yani açıkçası, eee, problemli bir konu. Kadınlarımız bu konuda mücadele edebilmeli. Yani ben edebilmelerini de çok isterdim. Eee, çünkü bizim kadınlarımız ailemizin bence direğidir yani. Ben öyle düşünüyorum. Bazen hani derler ki erkek evin direğidir ama, eee, bir kadın olmadığı zaman da o ev ilerlemiyor maalesef. Eee, en büyük problemleri de onlar yaşıyorlar. Tabii problemleri yaşarlarken de, eee, sistem değişikliği, ekonomik sıkıntı çok dert yanılıyor. Tabii siyaset de biraz daha tecrübe gerektiriyor.
Evet.
Eee, o konuda biraz zayıf kalıyor, evet. Şanlıurfa'da kadınlar siyaset konusunda biraz zayıflar.
Saadet Partisi'nde kadın ve gençlere çok önemli görevler düştüğü açık. Bu kapsamada yapmayı hedeflediğiniz projeler, öne çıkanları paylaşabilir misiniz?
Biz Saadet Partisi olarak tabii kadına ve gençliğe çok önem veriyoruz.
Evet.
Onların eğitim konusunda da ve İslami şuurlandırma konusunda bazı projelerimiz var. Tabii bunların, eee, çok teferruatına girmek istemiyorum çünkü çok fazla aktiviteler var, işte geziler oluyor, kamplar kuruluyor ama biz insan yetiştiriyoruz.
Evet.
Saadet Partisi olarak bir siyasetçi nasıl olur, bir genç siyaset nasıl yetiştirilir? İlerideki çünkü biz, eee, Saadet Partisi insan üretemezse, yani insan dediğim vasıflı insan, siyasetçi üretemezse ben ülkede, yani Türkiye'de, eee, çok fazla siyasetçinin, eee, böyle nasıl diyeyim size tamamen adil bir siyasetçi yetişebileceğine inanmıyorum.
Önümüzde genel seçimler var.
Evet.
Bu konuda neler yapacaksınız?
Evet, önümüzde bir genel seçim var. Eee, Allah izin verirse, eee, biz Saadet Partisi Kadın Kolları olarak, eee, elimizden geldiği kadar, eee, problemler üzerinden devam ediyoruz. Yani artık böyle devam edemez. Bu sistem çünkü ilerlemiyor. Eee, ülke çıkmaz duruma düştü. E, bizim artık bu milletin ve toplumun, eee, Türkiye'nin elinden tutup onu kaldırmamız gerekiyor. Evet, zor mu? Zor. Eee, o yüzden bizler Saadet Partisi olarak önümüzdeki seçimde, eee, elimizden geleni yapacağız. Eee, umarız, eee, adilane bir seçim olur. Eee, problemli bir seçim olmaz. Çünkü bizler karşımızdaki rakiplerimizi de hani rakip olarak görüyoruz. Çünkü hani emek veren kazanır şeklinde şey yapıyoruz.
Evet.
Ama biz, eee, bunun böyle olmadığını her seçimde gördük. Eee, çok büyük problemler yaşadık. Umarız ki o problemleri yaşamayız. Ben bu konuda gerçekten çok tereddüt içindeyim. Eee, beni çok düşündüren konulardan da birisidir. Çünkü biz seçime giriyoruz, savaşa girmiyoruz. Yani adil bir şekilde E, kimin kazanması gerekiyor kazanır. E, kim kaybedecekse kaybeder ama önemli olan problemlerimizdir ve bu problemleri çözmemizdir.
Altılı Masa Millet İttifakı içerisindeki diğer Urfa'daki kadın kolları başkanları ile projeleriniz var mı? Ortak çalışmalar konusunda etkileşim içerisinde misiniz?
Evet, e, Saadet Partisi biliyorsunuz istişareye çok önem verir.
Evet.
E, biz bu konuda birkaç ay önce e, diğer partilerle görüştük. Onlarla istişarelerde bulunduk. E, paydada buluştuğumuz tek nokta e, biz Şanlıurfa'mızın, ülkemizin ve dünyamızın problemlerini nasıl çözebiliriz? Çünkü ben Türkiye'nin dünyanın merkezi olduğuna inanan birisiyim. E, o yüzden problemlerin önce ülkemizde çözülmesi ve dünyaya yayılması. Çünkü adil bir dünya hedefine biz inanıyoruz. Adil bir dünya içinde önce kendimizden başlamamız gerekiyor. Bu konuda ben diğer e, parti kadın kollarıyla görüştüm. E, görüşmeye de devam edeceğim inşallah. Allah izin verirse, e, yani uygun görülürse bazı projeler konusunda e, müzakere edebiliriz yani.
Temel Karamollaoğlu nasıl bir liderdir?
Evet. Kendisi benim idolümdür. Onu çok severim. Ee, Allah ondan razı olsun. Bize çok örnek oldu. Ee, ondan da çok istifade ederiz. Ee, Allah uzun ömürler versin kendisine. Sağlık, sıhhat, afiyet versin. Şimdi öncelikle lider nasıl? Bir lider e, benim nazarımda, yani ben öyle düşünüyorum, öyle e, itibar ediyorum. E, bütün milletini kucaklayandır. En önemlisi budur benim gözümde bir lider. E, şu dönemde siyasete baktığımız zaman e, hani lider olarak ifade edilen insanların bazı toplumları, işte yüzde elli kesim ya da yüzde kırklık kesimi e, ayırt ettiği, kendisini onların lideri olarak görmediği, ötekileştirdiği, dışladığı bir e, konumda gördüğümüz için e, ben Saadet Partisi Genel Başkanım, Sayın Genel Başkanım Temel Bey'i kucaklayıcı olarak görüyorum. Yani o herkesi kucaklayabilir, e, herkesle görüşebilir. Tabii Saadet Partisi istişareye çok önem verdiği için e, bu konuda ben Temel Bey'in e, samimi olarak kucaklayıcı bir lider olduğuna inanıyorum ve herkesle görüşebildiğine, e, bunun da ülkenin menfaatleri e, ve dünyamızın menfaatleri üzerine kurulu olduğuna inanıyorum. O yüzden Temel Bey e, bu konuda kendine, yani ona da Bilge Başkan derler bilirsiniz, e, ülkeyi kucaklayıcı özelliklerinden ben çok etkilenirim.
Evet. Son olarak okuyucularımıza neler söylemek istersiniz?
Ee, Şanlıurfalı olarak ben bütün Şanlıurfalı, bütün vatandaşlarımı e, öncelikle buradan selamlarımı iletiyorum. E, onlar varsa biz varız. Biz onlar için buradayız. Biz onlara hizmet için buradayız. E, kapımız her zaman açıktır. E, o yüzden benim telefonum da açık zaten. E, o konuda ben hepsini kucaklıyorum. Buradan sevgiler gönderiyorum. Özellikle hanımlara ve kadınlara. E, onlarla işte müzakere edebilmeyi, problemleri konuşabilmeyi, onlarla sohbet edebilmeyi, bir çaylarını içebilmeyi e, ben gerçekten çok isterim. E, o yüzden ben Şanlıurfa'daki özellikle kadınları e, canı gönülden selamlıyorum. Ben
Teşekkür ederim.